Yanımda kim var?
Kaydedi.
Adı ne?
Ömer.
Doğru. O zaten sen kendi adını tanıttın. Şimdi öbür tur yani biliyorsunuz yani bir video daha atacağım. Öyle demiştim. Şu anda bir dakika bile geçmeden bir video daha atıyorum. Size yani. Yani çünkü öbürkü 8 dakika sürdü. Öyle uzun olduğu için ben de yapamıyorum. Artık daha güzel video gelecek. Video ayarlamayı, şarkı koymayı daha iyi öğrendim. O yüzden size daha iyi videolar gelecek. Bu videoyu koyamazsam eğer bazı sıkıntı oldu. Şarkıları kaldıramıyor. Eğer koyamazsam direkt atarım yani kusura bakmayın ama büyük ihtimalle koyacağım. İstek zaman aşımına uğramış. Bizim bir suçumuz yok. Şimdi bu uzun süre ben durdurup sonra gelsin ben size çekeyim. Ben başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Geliyor. Değil mi Ömer?
Ediyor.
Ömer gel yanıma. Şimdi daha mı eğleneceğiz, daha iyi film alacağız bilmiyorum. 8 dakikalık bir video çektim biraz önce. Şimdi de İnşallah win alana kadar durmak.
Çıkar ay.
Scar'la bir dünya ne güzeldir bir dünya.
Sky oğlum.
Scar mı daha güçlü yoksa M416? Şimdi hopladık. Ben hiç görmedim indiğimi. Çok yavaş geldi. Direkt uçağa binmişiz. Nereye indiğimi de görmüyorum. Vay başımıza gelenler diyorum.
Ya ne?
Evet şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz sizin için. Devam ediyoruz sizin için. O be.
Geliyorum. Bir dakika bekliyorum.
Kesinlikle başka bir şey yok burada. Ha yol varmış iyi ya. Oha. Oha 59 kişi oldu başladı. Hayırlı olsun arkadaş. Ya burası sırf dürbün yeri mi ya?
Emomi buna eminim.
Sırf yelekle dürbün var. İkisi hepsi iki. Yürek yiyen mi var bana sataşan he?
<laughs> Güvetti.
Bana yürek yiyorlar Ömer abi.
Güvetti.
Şimdi şuradan çıkalım. Çıksana evladım.
Çıkım.
Çok fena baga girdi. Çok fena.
Kufenan.
Benim vuruyorlar. Başka birisine vuruyorlar, hiç anlamıyorum.
Babam.
Ne oldu şimdi? Bak şimdi ne oldu şimdi? Şimdi eller havaya geliyor. Şimdi kim bana ediyor be? Öne çıksın bari, ben öldürürsün. Şuraya yetiyorsa. Tamam, bu tabancama bakın şimdi. Ne oluyor be? Kim alıyor? Bakın şimdi. O bak. Sakın tabanca değil. Bana önümüze taramalı çıkmadı. Ha, bu da yani bu da zaten taramalı mı taramalı mı hiç belli değil olmuyor. Şimdi çıkalım şuradan. Bir de illa güzel bir şey vardır. Bir de burada şehir turunda olmayan, klasikte olmayan şeyler de var. Yani o silahlar da var. Biz şimdi tabii ki de şunu bırakacağız. Bu eve ya ben bu eve girmemişim. İyi. UMP 9 da var. UMP var. UMP de var.
UMP mi? O O O O dedim.
Bunun mermilerini alalım. Çünkü ileride M416 bulursak mermisi fazla olur diye. Benim öyle bir taktiğim var yani. Sevdiğim silahla mermisini dolduruyorum. Evet, gireyim. İnşallah burada M416 al. Ya kim ateş ediyor be? Kim ateş ediyor oğlum ya? Şimdi şuraya çıkalım. Ha, AKM. Kim ateş ediyor ha? Buradasın. Ay, kaçamazsın benden. Kaçamazsın küçük boylu çocuk.
Küçük ve bu çocukun.
Hemen sen git yemek ye. Ben videoya devam ediyorum tabii ki de. Ama yemek yemeye gidiyor. Görüşürüz.
Yani şunu şimdi sizin için tekli denemek istiyorum. Tekli bir oto gibi ya. Maşallah keleşe. Hatta AKB değil. AK yaz. Benim 2x dolu ya. Artık arkadaş da geldi. Merhaba. Selamünaleyküm. Bana konuş. Sizinle konuşuyorum. Türk mü? Aldım. Düşman. Bunu ben öldürürüm. Ben öldüm. Koş koş, onun saate benim olacak. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. O hep benim silahlarım mermisi çıktı. Çok iyi. Şurada da mı adam var? İyi. Gel önüme. Bu dediğin siz iyi. Çok iyi. Onu ben öldürürüm. Ha, bunu da attım. Ama leş burada. Kusura bakma, bir numaralı yani. Bir tür M416 görmedik ya. Neyse koş koş, Allah geliyor, Allah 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 Allah. Bas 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 bas. Birazcık yollardan gitmeye çalışacağım çünkü. Çünkü araba olmalıyız. Aa geliyor, çok yaklaştı. Çok. Kim bana ateş ediyor? Cezasını vereceğim. Kim he o? Kim ceza ediyor ha? Kim bunu herkes bana söyleyecek. 4 leş alacağım. Neredesin be? Nereden vuruyorsun? Aa! Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleyküm.
Enemy down.
Uf. Oo, 6x, 6x. 6x al. Ya, çantada yer yok diyor. 6x al. Aldım mı? Aldım. 6x şuna takalım. Misler gibi leşimiz var. Ama şimdi şuradan ilerlememiz.
Adam vardı be orada. Uy, adamın şakası adamsın. Oha ya. Takım arkadaş. Vallahi kusura bakmayacaksın artık. Bunu da öldüreyim acaba? Bilmiyorum. Evet, ya bu adamın silah yok. O yüzden öldüremiyorum. Yazık adam. Ne yapalım ama. Biz de böyle kendimizce yapıyoruz. Çık koş koş. Adamlar geliyor. Burada araba bulabiliriz belki. Yol var çünkü. Haritada görüyoruz. Şuradayız. Kim benim bizimkini vuruyor? Ama 416 olabilir. Yürü git be. Bunda bir şey yokmuş. Ama adama çöp bile mi AK keleşi varmış. Hoş. Bir numara benden uzak kalmayacaktı. Öleceksin en sonunda valla. Başıma bela olacaksın sonra. Ay hoş. Olsun ya, M416 yerine onun mermisi çalışan var. M416'da bulsak fena olmazdı yani. Yani. Ya bunda win alabiliriz ya. Çünkü bu bir böyle daha ne bileyim adın böyle ne diyeyim ona daha böyle şey saklanabilecek, pusu kuracak bir şey. Bak 5 4 leş aldım. İyi de adam bulunuyor hep. İyi. Bana M416 göster. Burada bu evde M416 yoktur bence. Yoktur yoktur. Kim onu ateş ediyor be? Bizimki ateş ediyor, delirmiş. Kesin. Bizimki ateş etmiyormuş. Allah oh. Gel de buraya. Beşleş. Çerezciğim. Çerezciğim. Sen kimsin? Küçük çerez. M416 bütçe var sende. Yokmuş ama olsun. Şu M9'u mermi artık hiçbir şey lazım olmaz. Tamam iyi. Şunu da at. Al. Sana M416 da yok, yazık adam. Vallahi yürü. Yani ben bu arada iyi biliyorum. Şuralara araba çıkar. İyiyiz. Ama şuraya doğru yürü. Yani araba çıkmaz lazım yoksa alan içinde acı bir şekilde. Tamam yürü ya, boş ver şunu. Ağrı kesici ilk gerek yok ya. Bize koşuyoruz zaten.
Adam galiba araba gördü. Adam delirmiş. 2 numara. Ben akıllıca bir yere gidiyorum kardeş.
Search for vehicles.
Ah tamam. Oo, çok şanslıyım. Çok yakın. Hem de dağın etrafında pusuluk, tam da 5 leşimiz de var. Videoda da 5 leş aldık. Vallahi çok şanslıyım. Normalde benim rekorum 8 leş. Bak aslında 10 leş alacaktım ama iki kişi birden saldırdı arkamdan. Sonra da ben de vay başımıza gelenler diyorum. Eğil. Eğil. Hemen şundan buradan eğile eğile. Bu maçı kazanırız. 6x'e bak şu etrafa. Size yakın mı? Yakın mı? Yakın mı? Şu dağa çıksak burayı gözetleyebiliriz. Çok mantıklı bir şeydi. Ben buraya gitmeyeceğim. Tabii ki de şuraya. Kimse beni görmemesi lazım. Tamam. Şurada 6x'e gözetleyebiliriz. Hem de yolun tam ortasına düşüyor be. Çok şanslıyım. Adamlar beni hiç görmez. Bazı kişiler de drop almak için buradan gidecek. Oradaki ortadaki yerler. Bazı kişiler delirmiş o evlerde saklanıyorlar. Daha sonra.
Fall back to.